Hey! Abi baksana. Pamuklu şeker getirin bana. Hey! Abi baksana. Pamuklu şeker getirin bana. Beraber söyleyelim Malatya. Hey! Baksana. Pamuklu şeker getirin bana. Bir daha. Pamuklu şeker. Hey! Hey! Abi baksana. Pamuklu şeker getirin bana. Erdi gel bakalım. Erdi, Erdi. Okey. Hey! Ha? Pamuklu şeker. Çok güzel Malatya. Son kez söylüyor. Sizin besteniz bu. Abi baksana. En arkada bir pamuklu şekerci kaldı. Sen de gel. Kaçırma bu fırsatı buradan. Kaçırma. Hey! Abi baksana. Pamuklu şeker getirin bana. Var ya, bir şey itiraf edeyim. Hakikaten bazen sahnede o an bir şarkı yapıyoruz. Birçok şarkıdan güzel oluyor. Fark ettiniz mi? Şu anda bu şarkı burada çıktı ve sizlerle beraber de vokal yaptık yani. Evet, gelin bakalım buraya, gelin böyle. Benim çocukluğum aklıma geldi. Adın ne senin? Aa, sen benim araba, sen niye bunu getirdin? Ya abicim, kim satıyorsa o getirsin.
Gelin bakalım, gelsinler. Gel gel, kiminse gelsin, sahipleri gelsin. Bu çocuklar sabahtan beri emek için, alın teri için bir şeyler kazanmak için satıyor ya. Gel. Ne haber? Adın ne senin?
Mehmet.
Senin.
Ali.
Ali senin.
Okan.
Okan senin.
Abdullah.
Abdullah senin.
Melih.
Melih. Başka var mı senin?
İbrahim.
Şimdi herkes aynı fiyattan mı satıyor? Farkı var mı? Ne kadar? Kaç lira tanesi? Efendim? Tamam. <laughs> Üç kağıtçı, sen iki lira fazlaya mı satıyorsun? Biri beş liraya satıyor, biri yedi liraya. on liradan almak lazım değil mi? Senin adın ne? Senin adın?
Ali.
Ali. Şöyle bakın oraya. Arkadaşlar biliyorsunuz ahbap işleri böyle. Merak et, bak şöyle bir durum var. Burada böyle ben yok bunu aldım. Burada bizi izleyenler arasında ahbap hayırseverleri var. Şimdi Ömer kardeşim buraya ailesini göndermiş şu an evde. Hemen ona yıktım. Şimdi yıkıyorum. Bütün sen Yasin'cim şurada ol. Bütün arkadaşlarımı e, bu ama bir tanesini alayım ben. Pamuklu şekerlerini on liradan alıyorsun. Hepsiyle görüş. Biraz sonra Ömer yatırsın alırsın. Hadi arkadaşlar on liradan satın aldık hepsini. Hey! Abi baksana. Dur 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 dur. Aldık da. Aldık. Orkestraya bir verin bakalım. Sonra herkese dağıtın. Ücretsiz, tamam mı? Herkese dağıtın. Say önce Yasin, eline ka- kağıt kalem al. Kağıt kalem al. Tek tek telefona ya da telefona yaz. Tamam mı? Yiyin lan. Yiyin siz de oğlum. Hadi oğlum. Hadi birer tane. Çok güzel. Hey! Abi baksana. Pamuklu şeker getirin bana. E hey! Abi baksana. Pamuklu şeker getirin bana. Ve Anafartalar'da ve Çanakkale'de ve Sakarya Meydan Muharebesi'nde ve Afyon'da ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun. Selam olsun. Selam olsun.
Tüm şehit ve gazilerimize, Kora gazilerimize, şehitlerimize, on beş Temmuz gazilerimize, şehitlerimize, bizleri rahatlatmak için, bizleri mutlu kılmak için şu an sınırda olan bütün askerlerimize selam olsun. Yaşasın tam bağımsız Türkiye! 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 Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa! Adın yazılacak yüce taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa! Adın yazılacak.